Merhabalar, Fatma Hanımla Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Bugün çok güzel böyle tavada makarnalı börek yapacağım. Makarna böreği daha doğrusu. E, makarna fiesta diyorlar. Şimdi zaman kaybı olmasın diye ben hemen hızlıca işlemi yapmaya başladım. E, bir çay kaşığı tuzla yeterince suyum kaynadı ve makarnalarımızı direkt kırmadan içine attık. Şu an bakın böyle dirilikleri gitmek üzere. İstediğimiz yumuşaklığa gelene kadar bunları pişiriyorum. Makarnam orada pişerken ben burada hemen biraz beyaz peynir, biraz e, kaşar ve maydanoz yaptım. Şimdi bunun içine birazcık pul biberi ilave edeceğim. Sevdiğiniz baharatlar varsa onlardan da yapabilirsiniz şöyle. Biraz da bunları karıştırıyorum. Karabiber yapabilirsiniz. Az bir şey. Çünkü yakışıyor. Karabiber de hoş duruyor. Şöyle çok abartmayacak şekilde. Onda bitmiş karabiberimiz şöyle hemen. Ve buraya sos hazırlayacağım. Bunu bir karıştıracağız biraz sonra. Öncelikle hemen iki tane yumurtamı bir kırayım. Evet, şimdi şöyle bir klasik çay bardağı kadar olacak bu, biraz büyük. Onunla sütümü ilave ediyorum. Şöyle üç dört yemek kaşığı kadar da yoğurdumu ilave ediyorum. Bunları da bir güzel karıştırıyorum. Tuz ilave etmek isterseniz edebilirsiniz. Birazcık böyle sosuna. Zaten makarnayı haşlarken de var. Buna da ilave ediyoruz biraz. Ben şu an tansiyon sorunu olduğu için yapmadım. Ama e, birazcık ilave edebilirsiniz. Gerçi peynir falan tuzlu ama. Şimdi bunları da karıştırdıktan sonra birazcık da buraya şöyle sıvı yağımı iki yemek kaşığı kadar ilave ediyorum. Ve şöyle iyice karıştıralım. Şöyle peynirli harcımı hazırladım. Sosumu hazırladım. Yumurta, yoğurt, süt, sıvı yağlı. Şimdi bunlar burada beklerken makarnamı haşlayayım. Evet, makarnamıza bir daha bakalım şöyle. Ara sıra böyle yapıyorum ki şu e, bir bütün olmasınlar. Şöyle tel tel tane tane olsun diye. Bazen böyle karıştırıyorum. Ne kadar tuz ve yağ o işlemi görüyor deseler de zaman zaman bu spagetti de yapışmalar olabiliyor. Ve burada da mantı çorbam var. Çok güzel bakın. Oldu ya, merak ediyorsanız, yapmak istiyorsanız nohutlu mantı çorbam çok harika oluyor. Özellikle kışın çok yapıyorum ben bunu. Tavsiye ederim böyle mevsim geçişlerinde falan, hafif soğuk havalarda falan. Merak ediyorsanız kanalımda var. Oradan bakıp yapabilirsiniz diyorum. Biraz daha kaynayınca mantılar yukarı çıkmış zaten ama kaynadı mı çorbam hazır. Evet, makarnama bir daha bakıyorum. İstediğim yumuşaklığa gelmişse artık şöyle Evet, şimdi makarnamı süzüyorum. Evet, şöyle hazırladığım sosuma gene biraz karabiber buraya atmıştık biliyorsunuz. Ama buna da birazcık attım. Atmak istemezseniz sadece bunu atabilirsiniz. Şimdi bu sosu şöyle derin bir kaba alalım şöyle. Ve haşladığım makarnalarımı da buraya alacağım. Beraber bunlarla karıştıracağım şimdi. Buraya da yağımı aldım şöyle. Zaman kaybı olmaması için hemen hızlı hızlı yaptım. Şöyle iki buçuk üç yemek kaşığı kadar yağımı aldım. Ve hazırladığım makarnamdan ısınan yağımı tavamın içine birazını alacağım. Şöyle. Şöyle şunları güzelce bir yayalım. Eşit olsun. Şöyle biraz daha alayım. Kalanını da üstüne yapacağım. Şöyle bir kaşıkla da bastırarak daha güzel olsun. Kaşığımıza bastıralım. Tereyağı da yapabilirsiniz altına ama ben sıvı yağ kullanıyorum. Şöyle güzelce yaptıktan sonra şimdi bu hazırladığımız peynirli harcı her yerine gelecek şekilde şöyle yayacağız. Çok güzel bir tarif oluyor. Zaman zaman yapıyorum. Erişteyle de yapıyorum. Bir gün inşallah onu da çekerim. Ee, o bayağıdır aklımda ama bir türlü nasip olmadı. Bugün birdenbire aklıma geldi bu. Çocuklar makarna isteyince dedim bugün de farklı bir şey yapayım. Hem onlara hem de videosunu çekmiş olayım dedim. Bayağıdır çünkü bu tarifi yapıyoruz ama ara vermiştik. Eskiden beri çok yapıyorduk. Şöyle. Şimdi gene bunları da şöyle bir bastırttırayım. Her yerine gelecek şekilde güzelce. Ve diğer kalan makarnamı bunların üstüne gelecek şekilde gene şöyle dengeli bir şekilde yayacağız. Her yere eşit olsun. Açık yer kalmasın. Çok farlı ya da çok e, kısık olmayacak ocağımız. Yavaş yavaş o içine ilave ettiğimiz sütler, yoğurtlar, yumurtalar da pişsin. Gayet güzel oluyor çünkü. Şöyle. Ara sıra altını kontrol edeceğiz. İstediğimiz şekilde pişmişse ters yüz edeceğiz. Şimdi şöyle yapalım. Bir bastırayım iyice.
Evet. E şimdi böyle bir kapak kapatalım. Kendi tavasının varsa yapabilirsiniz. Yoksa da normal bir tencerenin böyle görebileceğimiz bir kapak olabilir. Şöyle altına hafif kıstım, çok değil. Yavaş yavaş o alt kısmı kızaracak. İçinde biraz çekecek. Evet, şimdi şöyle bir bakıyoruz. Artık altının şöyle yavaş yavaş kenarlarını yaptırarak bayağı bir içini de çekti sayılır. Az önce sulu gibi olduğu zaman baştan korkmayın yani. Şöyle bir gösterelim. Hepinizin görebileceği şekilde. Şöyle. Şöyle bakın, görüyor musunuz? Evet, gayet güzel kızardılar. Ve şimdi bunu çevireceğim. İster kendi kapağıyla olur, ister böyle o Laz tavaların kapakları vardır. Onunla şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Elimizde yakmayalım. Şimdi şöyle gene azıcık bir yağ yapıyorum. Hemen bir buçuk, iki yemek kaşığı kadar. Ve bu zaten tavamız sıcak biliyorsunuz. Şöyle bir yine yapalım. Ve yavaşça tav-, e, kapağımızdaki makarnamızı buraya indirdik ve şimdi birazcık böyle bir kapağını e, bekleteceğim bu taraftan da o içindeki kattığımız sosa, yoğurdu, sıvı yağı, sütü bir tık daha çeksin. Ve sonra kıtır kıtır olacak dışı. Çevireceğiz, alacağız. Kontrollü bir şekilde böyle ara sıra çevire çevire bunun altının da kızarmasını sağlayacağız. Kızarıklık az derseniz biraz daha kızarmasını sağlayabilirsiniz ama bence bu yeterli. Gayet güzel kızardı, bakın nar gibi. Aynı şekilde altı da böyle olsun. Artık makarna fiyastamız hazır olacak. Şöyle. Bu aşamada kapağımı aldım. Biraz beklettim kapakla biliyorsunuz. İçinin o şeyi bu taraftan da alınsın diye. Şimdi artık şöyle bu alt kısmına da bir bakalım. Çok güzel oldu gerçekten. Muhteşem bir tarif. Şöyle.
Bunu da dağıtmadan bir bakayım. Evet, bakın bu da olmuş. Bu tarafta olmuş. Artık şimdi makarna fiastamızı alıyoruz. Şimdi şöyle yine tavama bu kapağımı kapatıyorum. Ve şöyle çevirerek, evet, muhteşem oldu gerçekten. Şöyle güzelce servis edeceğimiz tabağımıza alıyoruz. Şöyle bir onaralım. Kenara dökülenleri de toplayalım ve şimdi artık makarna fiastamız hazır. Gerçekten muhteşem oldu. Bir de şöyle dilim yapayım sizlere göstermek için. Şöyle güzelce şöyle bir tane dilim yapayım da. Evet. Şöyle bir göstereyim size. Servis yapmayacağım. Sadece buradan böyle göstereceğim dilimlenmiş olarak. Şöyle. Evet. Bakın. Gayet güzel oldu. Kat kat şöyle yufkayı varmış gibi. Bakın. İç de pişti. Harika bir tarif. Allah Teala hepimize yapmayı ve yemeği nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, takip etmeyi, abone olmayı unutmayın diyorum. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.